Merhaba arkadaşlar. İmalatta sürekli kesmiş olduğumuz kapşonlu sivitimiz var. Bu kalıbın müşteriler tarafından kalıbı çok beğeniliyor, fiti çok beğeniliyor. Aynı fit üzerinden resimde gördüğünüz gibi ön ortası fermuarlı sivite çevirmemizi istemişler. Bütün diğer kesikler, yani modelin diğer bütün detayları aynı olacak. Sadece ön ortasına bir tane fermuar ilave edeceğiz. Bunu yapmak için ne yapıyoruz? Bizden istenen artikelle kalıbımızın ismini farklı kaydediyoruz, ekrana çağırıyoruz. Bunu yaptıktan sonra nerede değişiklik yapacağız? Ön bedende değişiklik yapacağız. Ön bedende şöyle bir bakalım. Görünüm, kumaş katı aç diyorum. Ön ortamız kumaş katı. İlk başta burada kumaş katını kaldırmamız gerekiyor. Bu kumaş katını nasıl kaldırırım? Pratik olarak çizgi sil deriz. Çizgi sildik. Ve buradaki kumaş katı olduğunda nokta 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 bir görüntü oluyor ya arkadaşlar. Şimdi çizgi sil yaptığım zaman kumaş katının gittiğini bu nokta noktalarım kaybolduğu zaman anlamış oluyoruz. Bu tekrar bir kontrol edelim. Bakalım kumaş katı aç dediğimizde ne diyecek? Kumaş katı olmayan parça açılamaz. Demek ki ne yaptık? Kumaş katını iptal ettik. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar ön ortada kullanacağımız fermuarın dişinin genişliğine göre. Şimdi burada fermuar ekleneceği için ne olacak? Göğüs ölçümüz, etek ölçümüz büyümüş olacak. Şimdi buradaki ölçü büyüklüğünü olmaması için yapacağımız şey fermuarımızın dişine göre. Şimdi bu numunede kullanılan fermuar tip 5. İşte tip 5'in dişlerinde bir yarım santim 6 milim eksiltsek ön bedeni yeterli oluyor. Yani ne yapacağız? Fermuar dişinin genişliğini kadar ön ortasından fermuar payını almamız gerekiyor. Diyorum ki paralel taşı iki parçayı birden 6 milim küçültüyorum. Daha sonra şu düz iplerimiz de dışarıda kaldı. Onları da bir içeriye alalım. Şimdi daha sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra dikiş saklayı bir aktif edelim. Düz ip oldu. Daha önce düz ip olduğu için buraya dikiş payı eklememiz gerekiyor. Dikiş payımızı ekleyelim. Örme çalıştığımız için örmede dikiş vereceğimiz dikiş payı 8 milimdir. Ama ben burada fermuar yapılacağı için buradaki dikiş 8 milimdir. Ama fermuar olduğu için ben 1 santim dikiş payı vermek istiyorum. Dikiş payını 1 santim verdim. Şurada çıtlarımız oluştu. Bu çıtları silelim.
Çıt sil dedim. Silmek istediğim çıtları seçiyorum. Tamam. Dikişimi tekrar aktif ettim. Dikiş payımı verdim. Dikiş payımı verdim. Çıtlarımı sildim. Şimdi ön bedenimiz artık fermuarlı olarak tamam. Geliyorum cebime. Cepte genelde arkadaşlar bunu fasona bakan arkadaşınız varsa onunla paslaşıyorsunuz veyahut da atölyeyle görüşme imkanınız varsa atölye veyahut da model dikimcinize. Bazen bu tarz çalışmalarda cebi şey istiyorlar, bütün istiyorlar, fermuarı vururken, bedene vururken biz cebi yararız diyorlar. Bazen de diyorlar ki işte kumaş katını iptal et, bedeni nasıl veriyorsan o şekilde çarpı 2 ver. Ama genelde bizim çalışma şeklimiz ön bedeni ortadan yardıktan sonra kanguru cebi ortadan yarmıyorum. Pastalın içine bir tane koyuyorum. Atölye kendisi dikerken bunu ortadan yararak işine devam ediyor. Daha kolay olduğunu söylüyorlar. Bu işlemi bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra kaydediyoruz. Model dosyamızı düzeltiyoruz ve imalat için kalıplarımız hazır olmuş oluyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.